Sevgili dostlar, merhabalar. Evet, bir pazartesi gününden gene beraberiz. Haftanın başı, biliyorum, haftanın başları her zaman zor olur. Bu yoğunluk içerisinde umarım sizlere biraz keyifli bilgi verecek, hem de biraz kafanızı dağıtacak bir video çekeyim dedim. Bugünkü konumuz hediye ile kandırmak, yani hediyelerle manipüle etmek. Şimdi dostum, hediye, yani birilerine karşılıksız verilen bir şey, algı yönetiminde ve manipülasyon tekniklerinde sıklıkla kullanılan bir durumdur. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Hediye vermek, hediye almak, hediyeleşmek son derece güzel kavramlardır. Bunlar bizim toplumumuzda ön plana çıkartılan, bizim toplumumuzda desteklenen bir davranıştır. Yani hediyeleşmek her zaman son derece iyidir. Hediyeyi herkes sever. Mesela şimdi kitapla alakalı bana kız kardeşim bir hediye göndermiş. Bak ne güzel bir kalem. Yani şöyle bak, güzel bir kaliteli kalem. Zaten yazar çizer takımına ne hediye edilir? Ya kalem hediye edilir, ya kitap hediye edilir, ya defter hediye edilir. Böyle yazmakla çizmekle arkadaşlar hediye edilir. Son derece sevindim mesela. Çok ince bir davranış. Sağ olsun. İşte hediye güzeldir. Zaten biliyorsunuz şimdi artık Ramazan bayramı yaklaşıyor. Ramazan bayramı 2021 inşallah yaklaşıyor. Bayramların en güzel adetlerinden bir tanesi nedir? Hediyeleşmektir. Yani bayram dediğimiz zaman hepimizin aklına çocukluğumuzdan beri bize olan gelecek hediyeler gelir. Şimdi açık konuşalım. Hediye almayı hepimiz severiz. Yani hediye vermek de güzeldir ama almak ya daha bir güzeldir yani. İnsanda böyle bir olay var. Yani bir şeyin bedelsiz şekilde, karşılık olmadan şekilde, hele bir de sürpriz bir şekilde bu gelirse etkileniyor. Yani hediyeyi veren insana karşı bir sempati duymaya başlıyor. Şimdi bu çok güzel bir şey. Ancak ve ancak işte her güzel şeyde olduğu gibi insanın da bu zayıf noktalarını kullanmak isteyen yerler var. O yüzden de algı yönetiminde de manipülasyonda da hediye kullanılır. Bilinçli olarak kullanılır. Yani burada benim kastettiğim samimi niyet taşımayan, sizin karşınızdaki kişiye bir sempati duymanızı isteyen, bunun için art niyetli olarak verilen hediyelerden bahsediyorum. Yani normal olarak verilen hediyelerden bahsetmiyorum. Şimdi tabii ki çevre şartları da bizim hediyeye karşı olan şeyimizi belirler. Bir numaralı mesele, biz beklemediğimiz bir hediye aldığımız zaman ondan daha fazla etkileniriz. Örneğin bayramda veya doğum gününde birisi bize bir hediye verdiği zaman bu bizi sevindirir ama çok da etkilemez. Bunu zaten bekliyoruzdur.
Ama hiç beklemediğimiz bir zamanda, hiç beklemediğimiz bir insandan, hiç beklemediğimiz kıymette bir hediye aldığımız zaman otomatik olarak o kişiye karşı ciddi bir sempati ve ciddi bir altta kalmışlık duygusu hissederiz. Yani aldığımız zaman ki hediyeyi reddetmek çok zordur. Bunu bir kere aldığımız zaman biz de bunun karşılığını bir şekilde vermek konusunda üzerimizde psikolojik bir baskı hissederiz. İşte bu psikolojik baskı kullanılarak bu manipülasyon yapılır. Yani hediyenin sizde ürettiği psikolojik baskı kullanılarak yönlendirme yapılır. Bu taktik firmalar bunu kullanırlar. Kötü niyetli organizasyonlar bunu kullanırlar. Hatta söyleyeyim, istihbarat teşkilatları bile operasyonlarında hediye meselesini sıklıkla kullanırlar. Örneğin birçok makam sahibi, mevki sahibi kişinin hakkında verilen istihbarat raporlarında nelere ilgi duyduğu, nelere zaafı olduğu konusunda detaylı profiller çıkartılır. Yani siz diyelim ki bir devlet büyüğünü ya da bir üst düzey bir yöneticiyi etkilemek istiyorsunuz. Onunla alakalı istihbarat raporunda bu kişinin nelere ilgi duyduğu, zaaf gösterdiği şeylerin neler olduğu konusunda da ciddi bilgiler vardır. Siz bu bilgilere bakarak ona ilgili şeyi hediye ettiğiniz zaman etkileme oranınız artar. Bunun birçok yöntemi vardır. Kimi insan maddiyata zaafı vardır. Mesela kimi insanın özel ilgileri vardır. Mesela adam mesela puro meraklısıdır. Ona mesela gider en güzelinden bir Küba bir kutu puro hediye eder. O adama siz ya da o kadına, kadına pek içmiyor da o adama Mercedes hediye etseniz o kadar etkileyemezsiniz. Yani onun ilgi duyduğu özel bir seri puro adama hediye ederseniz o çok ciddi şekilde o da etkiler. O yüzden istihbarat teşkilatları bunu bilir. Yani her kişi hakkında bir profil mutlaka çıkartılır. Buna psychological profile derler. Yani psikolojik profil. Bunun zaafları ne, güçlü yönleri ne, bunların hepsi çıkartılır. Hatta <clears throat> daha doğru dürüst bir makama oturmamış ama gelecek görülen kişilerin bile hakkında iyi istihbarat servisleri dosya tutmaya başlarlar. Yani bu kişi nedir, ne değildir diye. Bir tür fişlemedir bu. Hatta bakın FETÖ de bunu Türkiye'de yapmıştı zamanında. Yani birçok kişi hakkında ellerinde dosyalar vardı. Ya bu kişi nedir, zaafı nedir, korktuğu nedir, sevdiği nedir diye çok profesyonel bir oda çalışma yapmışlardı. Zaten bu tip ayrıntılar zaten FETÖ'nün arkasında bir ciddi bir istihbarat yapılanmasının olduğu konusunda ipucu verdi.
Hatta bir örnek daha vereyim. Mesela seks, yani cinsel ilişki mesela özellikle erkeklere yönelik eğer zaafı varsa bunu da kullanırlar. Yani tesadüfen karşısına çıkartılan bir takım kadınlar ya da belli ortamlarda aleni şekilde ona sunulan kadınlar, bu kişi de gene bu hediye etkisiyle manipüle etmektir. Çok ahlaksızdır, son derece ahlaksızdır ama yapılır. Hatta bir ismi de vardır bunun. Honey trap denir. Yani bal tuzağı. Hani nasıl ayıyı balla tuzağa düşürürsün? Cinsellik kullanılan bu tip şeylerde de buna bal tuzağı denir. Ve bu kişinin cinsel eğilimi her neyse buna yönelik önüne fırsatlar konur veya aleni şekilde buna bu verilir. O yüzden dış gezilerde adam gibi devletler kendi ekiplerini, kendi kişilerini çok iyi korurlar. Yani bunların otelleri, kaldığı yerler, kimlerle düşüyorlar, kimlerle kalkıyorlar, bunu incelerler, bunu takip ederler. Çünkü bu tip şeyler şantaja da çok açıktır. Bak nereden nereye geldik. Bu arada istihbarat demişken istihbarat konulu romanlar, istihbarat konulu filmler, diziler güzel kaynaklardır. Algı yönetimi konusunda özellikle. Tavsiye ederim. Türkiye'de fazla örneği yok. Bildiğim kadarıyla Teşkilat diye bir dizi şu an yayında. Hatta bir şekilde bizim Milli İstihbarat Teşkilatı'nın da bunun senaryo konusunda yardımcı olduğu söyleniyor. Bir incelenebilir. Yani reklamını yapmış gibi olmayayım. Ben çok dizi falan fazla izlemiyorum. İzlediğim zaman da çok Türk dizisi izlemiyorum ama bu tip yapımları da yani eğer bunlar kontrollü yapılıyorsa, iyi niyet taşıyorlarsa destek olurum. Yani çünkü bazı konularda halkın bilinçlendirilmesi işte dizilerle, filmlerle oluyor. Bunu Amerika çok iyi yapıyor. O yüzden bu diziyi de yapımcılarını da kutlamak isterim yani. Yeter ki şu senaryoyu yazarken çok uçulmasın. Onu da söyleyeyim yani. Çok da uçulmasın. İnandırıcılık da kaybolmasın. Hediye meselesi devam edelim. Yani mesela ağalık vermekle olur denir değil mi? Ağalık, hani ağa verir mesela. Şimdi mesela Kırkpınar'da değil mi? Ağalar vardır mesela. Kırkpınar ağası denir. O Kırkpınar ağası böyle o pehlivanlara ödüller dağıtır. Nedir işte o hediye vermenin gücü bir güç göstergesidir. Aynı zamanda gene bir manipülasyondur. Yani ağa dediğimiz yani güç sahibi kişi ne kadar çok hediye dağıtırsa, ne kadar çok verirse o oranda o içinde bulunduğu toplumda, grupta önemli bir yere sahip olur. Yani o yüzden ağalık vermektedir derler. Yani yöneticiliğin, güç sahibi olmanın en önemli unsurlarından bir tanesi hediye yöntemiyle insanları yönlendirmektir. Hani hep zartla, hep zurtla, hep sopayla yönlendirme olmaz. Yani ağa dediğin hani ağanın eli tutulmaz. Kırkpınar dedik. Bu aralar Kırkpınar'da da bir takım tartışmalar dönüyormuş. Survivor'da İsmail Balaban var biliyorsunuz, Kırkpınar şampiyonumuz.
Şu anki Kırkpınar yönetimiyle, ağasıyla onun arasında bir herhalde bir problem varmış. Yani bu yarışmada bizi iyi temsil edemiyor. Yani olmaz böyle, çekilsin yarışmadan gibisinden bir takım muhabbetler dönüyormuş. İlgimi çekiyor yani, Survivor'ı takip ediyorum. Yani çok iyi bir sosyal psikoloji deneyi. Göreceğiz. Şimdi bak A'dan nereye geldik? Bakın söyleyeyim ya, şimdi pehlivan deyince aklıma zeytinyağı geldi. Biliyorsunuz pehlivanlar zeytinyağıyla güzel bularlar kendilerini. Zordur yani. Çünkü yağ bulanmış bir kişiye teknik yapmak öyle kolay iş değildir. Çok zor bir iştir. Yani yağlı bir güreşçiye, yağlı bir kişiye sizin bir güreş tekniği yapmanız için çok üst seviyede güreşçi olmanız lazım. Çünkü tutamıyorsunuz yani. Şimdi yağ deyince de aklıma ne geldi? Bak hediye. Hatta bir soru vardı galiba bununla alakalı. Bana sorulmuş. Biliyorsunuz Türkiye'de margarin tüketimi çok ciddi şekilde algı yönetimiyle yapılmıştır. Yani söyleyeyim. Biz Türklerin geleneksel yağları zeytinyağı ve tereyağıdır. Yani hadi Türklerin hatta göçebe bir millet olduğumuz için tereyağıdır bizim olayımız. Yani tereyağı, sütle alakalı. Çünkü koyun sürüsüyle geziyor şeyler, aşiretler. Bunun işte yağından, sütünden, peynirinden o senin milli işte yiyeceğin oluyor. O yüzden bizim milli yağımız tereyağıdır. Buraya geldik Anadolu'da. Anadolu demek de işte özellikle Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi zeytinyağıdır. Ya bu iki yağ, zeytinyağı ve tereyağı bizim ana yağımızdır. Şimdi ülkesinde bolca zeytinyağı ve tereyağı üretilen ve tüketilen bir ülkede siz margarin dediğimiz deterjan fabrikaları tarafından neredeyse üretilen, aslında bir besin olmayan, zorlu savaş şartlarında tereyağının, zeytinyağının yerini tutsun diye üretilmiş, yani bir zorunluluk yüzünden üretilmiş sentetik bir maddeyi nasıl kabul ettireceksiniz? Yani bunu düşünmek lazımdır. Yani margarin dediğimiz şey uzun gemi yolculuklarında kullanılmak için ortaya çıkartılmıştır. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında yağ üretimi düşünce bu yağın yerine bir şey koyalım diye ortaya konmuştur. Çok bir besin denemez yani. Tamamen kimyasal bir maddedir. Şimdi bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok ciddi bir şekilde yağ stokları, margarin stokları ortaya çıkınca, bu işin de ne kadar karlı olduğu ortaya çıkınca, çünkü çok ucuza üretiyorsunuz ve yağ ihtiyacını da görülmüş gibi yapıyor. Amerika bilinçli olarak margarin tüketimi alışkanlığı olmayan ülkelere Marshall Yardımı adı altında bedava olarak bu yağları verdi. Bedava olarak süt tozlarını verdi. Yani bir tüketim alışkanlığı, mesela Vita diye bir yağ vardı mesela eskiden. Köylere kadar gitmişti. Hatta zeytinyağının kötü olduğunu Vurgulamak için türküler uyduruldu. Yani reklam jingle'ı gibi işte zeytinyağlı yiyemem aman. Yani zeytinyağı yemek köylü işidir. Tereyağı yemek köylü işidir. Medeni adam, şehirli insan margarin yer yapıldı. 50'li 60'lı 70'li yılların şeylerini açın, dergilerini. Margarinin ne kadar sağlıklı olduğu, margarin yiyen çocukların ne kadar gürbüz olduğu, hastalıklara yakalanmadığı konusunda bir ton yalan vardır. Bunlar yapılarak bakın dikkat edin, Türkiye gibi zeytinyağının, tereyağının ana vatanı bir ülkede ciddi anlamda margarin tüketimine damak tadı alıştırıldı. Bak bu da mesela bir hediye kullanılarak manipüle edilme taktiğidir. Yani Türkiye'ye bedava şekilde, bedava tonlarca yağ verilerek senin zeytinyağının ve tereyağının yerine halka bunlar dağıtılarak damak tadı değiştirildi. Hele bir de üstüne işte bu Marshall Yardımı dediğimiz şey, oraya da boşluk aldın yani adam sana işte bedava silah verdi, bedava yağ verdi, bedava süt tozu verdi. Sanki sen zannettin ki adam bana bir şey veriyor. Bu tip yardımlarda kaşıkla verilir, kepçeyle geri alınır sevgili dostlar. Yardım demişken bir şey daha söyleyeyim. Bakın şu an bu aşı meseleleri var. Aşı olayında bakın süper güçler, işte Amerika'dır, Çin'dir, şimdi Ruslar mesela bu aşı olayını şimdi mesela ne diye kullanmaya başlayacaklar? Aşı yardım yapalım diyecekler. Çünkü aşı para. Kaliteli aşı daha paralı. Yani şimdi mesela bir Almanya'da üretilen, bir İngiltere'de üretilen bir aşıyı alman için ciddi para ihtiyaç var. Ciddi dövize ihtiyacın var. Adam da vermeyebilir sana. Şimdi bak görün, başta Çin olmak üzere şimdi Rusya'da geri kalmış ülkelere ben size bedava aşı vereyim olayına girecekler. Şimdi Rusların da Sputnik 5 diye bir aşıları var. Şimdi bu Sputnik 5'tir, bu Sinovac'tır. Bunlar ne kadar etkili bilmiyoruz. Ama aşı aşıdır. Yani bu geri kalmış ülkeler kendi halklarını biz size aşılayamıyoruz demek yerine, çünkü aşılayamadığın zaman ciddi bir prestij kaybı olacak. Ciddi bir, yani sen bize aşı bile veremedin olayı olacak. Bunun yerine bir aşı görünümlü bir şey de olsa bir vermekte fayda vardır. O yüzden etkili etkisiz bakmadan Afrika ülkelerine, özellikle Orta Doğu ülkelerine, Güney Amerika ülkelerine, bak şu an Ruslar Sputnik 5 ile Çinliler de Sinovac'la girmeye çalışıyorlar. Korkmayın diyorlar, biz size bedava bunları verelim, siz meraklanmayın. Ama o verdiği bedava aşının büyük bir ihtimal karşılığını elmastır, altındır ya da başka politik şeylerde çıkarlar olarak geri alacak. Bak gene hediyenin manipülasyonda kullanılması.
Toparlıyorum sevgili dostum. Hediye güzeldir. Hediyeleşmek güzeldir. Ama şunu bilin ki her hediye aldığınızda karşı tarafa bir psikolojik olarak bir şey altına giriyorsunuz. Kendinizi kötü hissediyorsunuz. Yani karşılığı vermem lazım diye düşünüyorsunuz. Size verilen hediyenin çapı, önemi, değeri, kıymeti ne kadar fazla olursa, yani siz bunun karşılığını ne kadar veremiyor durumda olursanız, o oranda psikolojikman karşınızdaki kişiye, kuruma, şirkete, devlete kendini borçlu hissediyorsun. Ve o hediyeyi bir kere aldıktan sonra karşı taraf o borcu ne zaman tahsil eder, senden o psikolojik borcu ne zaman tahsil eder, bunu bilemezsin. Yani ciddi bir hediye aldığın, güzel güzel alıp kullandığın bir şeyin psikolojik yükünü taşırsın ve senden bu psikolojik yükü eninde sonunda tahsil ederler. Yani buna hayır demen çok zordur. Ezanımız da okunuyor. Bitirelim yavaştan. Şöyle bitirmek istiyorum bir de. Hediye dedik. Her hediye de kötü değildir. Bak ne diyorum? Kardeşim bana hediye gönderdi. Sevdiğimiz insanlardan aldığımız hediyeler ayrı bir değeri oluyor. O başka. Yani bu videoyu sakın hani hediye kabul etmeyin. Hediye gönderen sizi manipüle etmiyor, çalışıyor falan düşünmeyin. Hediyeleşmek güzeldir. Bir hediyem daha var. Onu da bir tanıtayım size o hediyeleri de. Hazır elimdeymişken. Şimdi bakın Taner Özdeş Bey. Taner Özdeş Bey benim değerli dostum. Kendisiyle daha önce canlı yayın yaptık. Şimdi 2 Mayıs'ta YouTube üzerinden bir canlı yayın daha yapacağız. Türkiye'nin önde gelen hem satış pazarlama hem eğitim alanında, eğitmenlik alanında ciddi insanlarından bir tanesi. Ben daha önceden ismini duyuyordum ama çok birebir tanımıyordum. Bu dönemde birebir tanışma fırsatımız da oldu kendisiyle. Yani böyle nasıl söyleyeyim hani tabii bir insanla bir beraber yemek yemeden, bir seyahate çıkmadan %100 tanımaz mümkün değil ama şu ana kadarki kendisiyle olan muhabbetimiz yani gerçekten böyle dört dörtlük bir insan gibi bir imajı verdi bana. Kitaplarını da aldım okudum. Sağ olsun bana kitaplarını hediye etti. Çok samimi şekilde hediye etti. Kitap hediyesi ben bayılırım. Ve bu kitapları da okudum. Bu kitaplarda kendisi hakkında ciddi bilgiler var. Şöyle söyleyeyim. Yani kişisel gelişim alanında, satış pazarlama alanında dünyada çok fazla yazan çizen insan vardır. Şimdi bunlar ikiye ayrılırlar. Bir, kendisi yapmayıp akademik bilgi, bilimsel bilgisi aktaranlar vardır. İki, kendisi çok ciddi alanda tecrübesi olup bunları size aktaran vardır. Şimdi bunun her ikisinde yani hem bilimsel bilgiye sahip olup hem de kariyer olarak yani satış pazarlama alanında, satış alanında Ciddi kariyer yapmış insanlar, hele bir de bunu güzel şekilde anlatabilen insan sayısı çok azdır. Dünyada çok azdır. Türkiye'de azın azıdır yani. Taner Bey bunlardan bir tanesi yani hem bilimsel bilgi olarak kuvvetli hem de yani çalıştığı firmalar, yaptığı işlerle bu işin ciddi anlamda tecrübeli olan bir insan. Mesela örneğin şu Satışın 10 Altın Kuralı kitabı, eğer işiniz satışsa, pazarlamaysa cidden kütüphanenizde olması gereken bir kitap. Şunu da söyleyeyim. Satış hepimizin bilmesi gereken bir şey. Bak mesela kitap yazdık, satmamız lazım. İşte eğitim veriyoruz, eğitimlerin satılması lazım. Hadi bırakın, şimdi mesela video çekiyorsun, birinin izlemesi lazım. Kendin artık bir kişisel markasın. Mesela Aydın Serdar Kuru dediğin zaman, işte Taner Özdeş dediğin zaman bir marka oluyor. Bu da bir satış. Hatta şunu da söyleyeyim. Akşam eşine ikna etmek zorundasın. Bir konuda bir isteğin var. Onu ikna etmen lazım. Fikrini satman lazım. O da bir satış. O yüzden bu konularda yatırım yapmak, kendine bir şeyler öğrenmek çok önemli. Ama bak mesleğin bir de üstüne satış üzerine ise bir işin varsa, bir pazarlama işindeysen, satış işindeysen zaten bunları bilmemen, zaten bu eğitimleri almaman, zaten bu kitapları okumaman günah kardeşim yani. Sana çünkü bunlar farz. İşte bu kitaplardan bir tanesi bu tanıtacağım. Satışın 10 Altın Kuralı. Ciddi anlamda güzel yazılmış, anlaşılır yazılmış, kendi alanından örnekler verilerek yazılmış. Çok güzel bir kitap. Yani bakın Taner Bey'in kendisi de bakın burada güzel yakışıklı bir resim var. Söyleyeyim yani bu resimdeki kişiyle yaşı arasında pek bir bağlantı yok. Yani oldukça genç gözüküyor. İşte dedikleri şeyi kendisi de yapmış. Yani disiplinli yaşama, hedefli yaşama belli oluyor zaten şöyle baktığınız zaman. Böyle bir kitap daha var. Duygusal Zeka diye. Bak bunu hepsi bana imzalı gönderdi bir de sağ olsun. Çok güzel bir imzalı gönderdi. Bu da çok güzel bir kitap. Duygusal zeka çok önemli arkadaşlar. Duygusal zekanız zayıfsa, eksikse normal zekanız, IQ'nuz ne kadar yüksek olursa olsun işiniz zor. Hele Türkiye gibi duygusallığın ön planda olduğu bir ülkede işiniz çok zor. Bak bu da çok güzel bir kitap. 50 yaşın getirdiği tecrübelerle geriye dönüp baktığı zaman ne öğrendim diyerek çok hoş da bir kitap yazmış. Yani bu kitapların böyle üçünü de bence şöyle bir alsanız, bir kendinize bir bayram hediyesi, özellikle şu kitabı bir bayram hediyesi yapsanız, bunun yanına benim şu iki kitabı da ekleseniz, mükemmel bir bayramınız geçer. Zaten şimdi tam kapanmalar falan diyoruz. Tam kapanma geliyor deniyor. Evde oturacağız yani. Şimdi evde de böyle duvara bakıp oturacağınız yerde bu güzel güzel kitapları alın, okuyun. Beyninize, zihninize yatırım yapın, kalbinize yatırım yapın, spor yapın. Yani dostum, Bu zamanları iyi değerlendirin. Aflamak, oflamak yerine iyi değerlendirin. Bak biz tüm uzmanlar, bak video çekiyoruz, canlı yayınlar yapıyoruz. Bak kitaplar yazıyoruz. Yani değerlendirin. Evet. Bugünkü size hediye videom da buydu. Bak ben de hediye verdim. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi hediyeleşmek güzeldir. Hediye almak, hediye vermek çok güzeldir. Ama dikkat edin, her hediye de iyi niyetli olmayabilir. Birisi de bir şey verdiği zaman hediyenin kendisine değil, o kişiye bakın. Benden ne istiyor diye bakın. Çok da böyle gardınızı aşağı tutmayın. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. İzmir'den sevgilerim ve de saygılarımla hoşça kalın.